Arkadaşlar, ben Ahmet Ulan Çarpıkız. Bugün benim doğum günüm. Yanımda da Aliko var. Doğum günüm YouTube'a çekiyorum. Arkadaşlar, Aliko. Bugün benim doğum günüm. Pastamız var. Şöyle. Ben yemeğimi yiyip geliyorum. Ali Mert abi, arkadaşlarıma bir şey demek ister misin?
Kılıçdaroğlu aday olmadı.
<laughs> Oruçlu olanları izlemesin. Yemek içerir. <laughs> Arkadaşlar, orada annemin çağını sayesinde toplaştık diyor. Herkes var. Filiz yenge. Duymuyorlar.
Her akşam
Ben böyle yaptım. Arkadaşlar, sonra buradaki herkesi çekeceğim. İsteyenler konuşacak, istemeyenler konuşacak. Arkadaşlar, ülkü.
Kendini görmeyin, ışığı görüyor.
Senin sınıfındaki arkadaşlarımı görünce.
Hepiniz yarrağımı yiyin.
Ne?
Hepiniz yarrağımı yiyin.
Anam. Şerefsizlik zamanı. Şimdi aileden kişileri tanıtacağım. Ali amcam. Ali amca. İlk önce senden başlayalım. YouTube'a video çekiyorum. Herkesi tanıtıyorum. Adın nedir?
Ali Türköz ben. Bu Sıpa'nın büyük, büyük babası, büyük amcasıyım. Yeni yaşın kutlu olsun paşam. Sağlık ve mutluluk içinde güzel bir ömür sür. Seni seviyorum. Bu kadar meclis, bu kadar insanlar hep birlikte toplandı. Sırf sadece senin için. Senin mutlu olman için. Bu mutlu günün seninle mutluluğuna ortak olmak için.
Bilal abi,
Velhasıl kelamı şuradan bir çok bir öpeyim de bir ses gel.
Arkadaşlar, halama geçelim mi? İstiyor musun?
Halamla, evet.
Bu benim halam.
Yıllar dilerim paşam sana.
Fotoğraf çekilmiyor mu? Fotoğraf yok mu?
Sağlıklı yıllar dilerim.
Ben de göreyim. Olmadı. Ben ama benim öyle oldu. Tamam.
Çok kıskandı amca.
Fotoğraf da çektik. Anneanne. Anneannemi tanıtayım.
Çocuğum.
Gülsen neydi? Gülsen?
Anneanne.
Gülsen anneannem. Soyadını unuttum. Burada Ülkü ablam var. Şey, kuzen olarak ablam.
Allah kahretsin ya.
YouTube'a atacağım abla.
Önceden de bu kadar.
Burada benim İbo abim var.
Merhaba.
Kuzen olarak.
Kuzen olarak.
Tamam. Devam et dedi anne.
Ahmet adam. Gülsen anneannemin.
Ali Mert, benim balkon çayım var.
Adını tanıt. Ahmet Gürsoy.
Evet. Kaydediyor mu? Video mu?
O Osman dedesi. Tosunum benim.
Osman dede.
Allah seni sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Canım çocuğum benim. Benim kıymetlim.
Arkadaşlar, bu kim tanıyorsunuz, her videomda var.
Mutlu yıllar babacığım.
Nice mutlu, sağlıklı yaşların olsun. Allah büyük adamlar etsin. Mutlu, sağlıklı, huzurlu yaşların olsun. Seni çok seviyorum.
Şimdi Hatice babaanneme geçiyoruz. Hatice babaanne. YouTube'a atıyorum. Benle ilgili ne diyorsun? Ne diyorsun benle ilgili? Nice mutlu yıllar. Filiz yenge.
Canım.
YouTube'a çekeceğim. Benle ilgili ne diyorsun?
Seni çok seviyorum. Doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Teşekkür ederim. Melek yenge, bunu YouTube'a çekiyorum, ne diyorsun?
Çağan, iyi ki doğmuşsun. Doğum günü kutlu olsun. Evet, bu kadar.
Zuhal yenge, sen ne diyorsun YouTube'a?
İyi ki doğdun Çağancığım. Nice güzel yıllara. YouTube'a mı? Al hadi.
Şimdi hediyem mi? Arkadaşlar, hediyem de burada. LC bak. Şimdi kuzenim Ali Mert abimi tanıtıyorum. Ali Mert, tanıtım yapıyorum. Adını soyadını.
Benim adım Ali Mert, soyadım Gümüş. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Lan benle ilgili bir şey söyle.
Ben Türk'üm. Türk oğluyum. Ve Çağan yavşak birisi.
Evet, yavşak birisiyim. Arkadaşlar, burada mama var. Anne, YouTube'a çekiyorum, ne diyorsun benimle ilgili?
İyi ki doğurmuşsun. İyi ki varsın canım oğlum. Seni çok seviyorum.
Şimdi balkondakilere geçiyoruz. Bilal amca, YouTube'a çekiyorum, ne diyorsun?
Nice yıllara, güzel ömürlere.
Ömer dede, sen ne diyorsun? En çok sevdiğim kişi.
Ömrün uzun olsun oğlum. Yaşın uzun olsun. Seni seviyorum. Öpeyim.
Kamil Gümüş. Arkadaşlar, bu da benim
Doğum günün kutlu olsun Çağancığım. Daha nice yaşlara.
kuzen olarak abim. <laughs> Arkadaşlar, şimdi benden daha daha küçüklere geçiyoruz. Merhaba. Sen benim doğum günümü kutluyor musun? Arkadaşlar, şimdi kardeşim ve İpek'e geçiyorum. İpek! He, Tuğba teyze sen vardın değil mi? Bunu YouTube'a çekiyorum. Benimle ilgili ne diyorsun? Çektim. İpek.
Ben kaçıyorum.
YouTube'a video çekiyorum. Ne demek istersin? Işık yak.
Abone olmayı unutmasınlar.
Tamam. Elif sen?
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı.
<clears throat> Doğum günümle ilgili ne diyorsun, doğum günümle ilgili?
Ronaldo.
Sen ne diyorsun?
Küçük adam.
Küçük adam. Bu benim odamda toplanmışlar sülalecek. Hadi görüşürüz.
Evet, sülalece.
Fener. Galatasaray. Arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bu ne? Neden ki? İstemiyorum. Cebim yok. Arkadaşlar, Can Mata hediye ediyor. Arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere. Doğum günümü kutlamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.